Herkese merhabalar. Burcunun Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok lezzetli ve pratik nefis bir tencere yemeği tarifi paylaşmak istiyorum. Buyurun hemen tarifin hazırlanış detaylarına geçelim. Tencereye 2-3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ aldım. Üzerine bir orta boy yemeklik doğramış olduğum kuru soğanı ekliyorum. 2 diş ezilmiş sarımsağı da ekleyip orta ateşte kavurmaya başlıyorum. Kavrulan soğanların üzerine patates ve havuç ekliyorum. Kapağını kapatıp 10 dakika kadar pişmeye bırakıyorum. Tavukları tencereye eklemeden önce sebzelere ön pişirme işlemi yapmış oldum. Ayrı bir tabağa alıyorum. Küp küp doğramış olduğum 500 gram tavuk filetoyu tencereye aldım. Güzel pişmeleri için kaşıkla şöyle ayırıyorum. Tencerenin kapağını kapatıp suyunu salmasını bekliyorum. Karıştırdıktan hemen sonra tekrar kapağı kapatıp pişmeye bırakıyorum. Tavuklar hafif kızardıktan sonra ön pişirme yapmış olduğum sebzeleri içerisine ekliyorum. Tuz ilavesi yapıyorum. Bir çay kaşığı kırmızı toz biber ekledim. Şöyle bir çay kaşığı kadar kekik. Özellikle kekik tavuk yemeklerine çok yakışıyor. Mutlaka ekleyin. Yarım çay kaşığı kadar da karabiber ilave ettim. Yine tavuk yemeklerine çok yakışan bir baharat köri yarım çay kaşığı kadar ekledim. Yemeğimize sarı rengini vermesi için yarım çay kaşığı zerdeçal ekliyorum. Tadını asla olumsuz etkilemiyor. Aksine yemeğe güzel bir aroma veriyor. Mutlaka eklemenizi öneririm. Üzerine çok hafif geçecek kadar sıcak su ekliyorum. Hafifçe karıştırdıktan sonra kapağını kapatıp pişmeye bırakıyorum.
Kaseye 1 yemek kaşığı un ve yemeğimizin suyundan ekledim. Çırpma teliyle karıştırıyorum. Un yemeğimizin suyuna hafif yoğunluk ve lezzet veriyor. Ekleyip hızlıca karıştırıyorum. Kapağını kapatıp son kez pişmeye bırakıyorum. Servise hazır, çok lezzetli görünüyor. Videoyu beğenip emoji dahi olsa yorum bırakarak kanalıma destek olan herkese şimdiden teşekkür ederim. Çok çok lezzetli ve pratik bir yemek oldu. Mutlaka denemenizi öneriyorum. İnşallah sizler de denedikten sonra sonuçtan oldukça memnun kalacaksınız. Hem besleyici hem de çok doyurucu bir yemek. Tarifi denedikten sonra da o güzel yorumlarınızı bekliyorum. YouTube kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz abone olup zil sesini açarak yepyeni tarif videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Sonraki tariflerde görüşmek üzere inşallah. Şimdilik hoşça kalın.